Jaecoo 7'nin Türkiye satışları başlandı. İki versiyonu var. 4x2 versiyonu 1 milyon 920 bin TL. 4x4 versiyonu ise 2 milyon 90 bin TL. Her iki modelde de 1.6 litrelik 145 beygir ve 245 Nm torkluk benzinli bir motora sahip. Ve bu motor 7 ileri DCT şanzımanla kombinlenmiş. Aracı çift renk olarak alabiliyorsunuz. Bunun bedeli de 25.000 TL. Aracın standart donanımı gayet zengin. Anahtarsız giriş ve çalıştırma, ısıtmalı ve elektrikli ön koltuklar, 360 derece çevre görüş sistemi, açılır cam tavan, elektrikli bagaj kapağı, adaptif cruise kontrol, şerit takip, ön arka çarpışma uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemi, Revive donanımda 3 farklı sürüş modu, Evo modunda ise 7 farklı sürüş modu, kablosuz Apple CarPlay ve kablosuz şarj mevcut. Bu arada kapı sesini çok sevdim. Valla açıp kapatasım geldi sürekli. Tok bir kapı sesi var. Kullanılan malzemeler gayet kaliteli. Ön torpidoda dikişli deri kaplı bir torpidomuz mevcut ve kullanılan plastikler yumuşak. Süspansiyonlu bir torpidomuz var ve kalem koyma yeri de mevcut. Ben arabada kalemi koyacak yer arıyorum. Bu çok iyi olmuş. Kapıların tasarımını ben Defender'a benzettim. Defender'da da böyle metal görünümlü plastik malzemeler mevcut. Bence gayet güzel duruyor. Ambiyans aydınlatma arka kapılarda da devam ediyor. Kolunuzu koyduğunuz yerler süet kaplanmış. Arabanın ön göğsünün tasarımı bence gayet şık ve güzel. Arka taraftan da gayet güzel gözüküyor. Elektrikli bagajın hızı bence yeterli. Sizi öyle 5 dakika arkada bekletmiyor. Bagajın motoru gürültülü çalışmıyor. Bence gayet yeterli. Arka tarafta sol tarafta bir led aydınlatmamız var ve 220 voltluk bir çakmaklığımız mevcut. Perdenin kullanımı gayet kolay. Tek tek elle açıp kapatabiliyorsunuz. Büyük kolaylık bence. Bu kancaları sağlı sollu tam ne işe yaradığını kavrayamadım ama görüntüsü de hoş değil bence. Arkada ve istepnemiz de mevcut. Elektrikli bagajın kapanma hızını da göstereyim size. Bence gayet yeterli. Arkadan da güzel duruyor bence araba. Depo kapağı tek tuşla açılmıyor. Tekrar kendiniz çekmeniz gerekiyor. Bence ufak bir yay mekanizmasıyla direkt tek basışta açılması daha kolay olurdu. Elektrikli koltuklarımız mevcut. Bu donanımda direksiyon ısıtması, koltuk soğutma ve ön cam ısıtması ayrıca geliyor. Elektronik bir vites kolumuz var. Eli iyi oturuyor bence, kullanımı kolay. Motor start stop tuşu yere paralel, basması çok kolay oluyor. Dikey tuşlarda bazen el bükülebiliyor. Yorgunluk algılama sensörünü direksiyonun önüne koymuşlar. Bu arada kapıları kapattığınız zaman size SUV algısını gayet iyi veriyor bu metal görünümlü parçalar. Güzel hissettiriyor bence. Elektronik park freni ve bagaj açma tuşunu direksiyonun sol tarafına koymuşlar. Kullanışlı ve kolay. Gayet geniş bir sunroofumuz var. Elektrik motorlu. Hem cam hem de perde elektrikli olarak kontrol edilebiliyor. Çok kullanışlı. Tek tuşta ben açıp kapatamadım ama hani ben de becerememiş olabilirim. Belki araba çalışmadığı için o fonksiyon aktif de olmamış olabilir. Tam anlayamadım. Ama elektrikli olarak hem cam hem perdeyi kapatabiliyorsunuz. Revive pakette 6 yönlü sürücü koltuğu, 4 yönlü yolcu koltuğu elektrikli olarak mevcut. Her ikisinde ısıtma mevcut. Evo pakette geçtiğimiz zaman da soğutmalı ön koltuk ve arka koltuklara ısıtma geliyor ayrıca. Skoda'larda görmeye alıştığımız makam koltuk kumandası da iki koltuk arasına konumlandırılmış. Bence kullanımı gayet kolaylaştırıyor. Koltuklar gayet iyi, deri kaplı, yumuşaklığı güzel ve sarması da iyi. Tasarımlarını da ben çok beğendim. Gayet güzel duruyor. Orta konsol iki katlı, altta da bir katımız mevcut ve orada USB-A ve USB-C portları mevcut. Kullanışlı arttırıyor.